Benimki, benimki de kötü.
Fark eder tabii canım. Çok fark ediyor ya.
Evet.
Tabii. Ben nasıl vurdu diyorum ya işte o şeyden.
Gelen yok.
F P S'ten her şey.
Arka şuraya gelen var ha. Yakın olaraktan.
Evet.
Aynı şey gibi evin camdan içeri nasıl girdim biliyor musun? Hani adam bir tanesi motordan düşüyor da selamünaleyküm diyor ya.
<laughs>
<laughs> Aynı onun gibi girdim amına.
Çaktırmıyor değil mi?
Ee,
<laughs> Motordan düşüyor.
ben şu bilgisayara şey yapmam lazım.
Sen bir tane RAM alacaksın. Şey RAM demişim, işlemci.
Alacağım alacağım. İşte onu bir ben müsait bir zamanda sorayım şeye.
Aynen. Ben
Ee, Monster arayayım. Diyeyim bunun RAM'ini ben yükseltmek istiyorum.
şey işlemciydi. RAM yükseltmesinden. on altı mı RAM? <clears throat>
on altı. Ya RAM yeter, on altı çok rahat yeter de.
Bence laptopun yükselmiyor ya.
Yükselir yükselir. Bazıları onboard, bazıları şey ya.
Bir ara ben bir sordum yükselmiyor dediler de ondan dedim ya.
Allah Allah.
O zaman o hepsi için geçerli değil.
Aynen öyle bir şey vardı.
Yükselmiyorsa laptopu satarız. Veririz birine. Game birine veririz. Ne olacak?
Buraya kim girdi ama camlar mamlar kapatmış. Kapıları kapatmış.
Paraşütümüz var.
Dibindeyiz alanın.
Harita büyük ya.
Aynen. Bokunu çıkartmışlar.
Dragunov
Kime sordum da harita yaptın? Amına kodumun doğurdu diyeceğim. Bize yeter de iki tane harita.
Yani. Şey var bende. Pomp.
Komp mu?
Pomp.
Yeğenim sen iyi çocuğa benziyorsun ya.
Hadi gel. Gelin bu iş. O Kral Şakir. altı x
alırım.
işaretledi.
Ha.
iki var, üç var. dokuz var.
Onu aldın mı sen Sinan altı x'i?
Yok almadım. Getirir mi sana? Ya da Os- Osman alsın ya.
Olur.
Osman götür adamı.
Ben niye götüreyim? Kendi gelsin.
Aynen.
Allah Allah.
Bana bir Dragon lazım ya. Yeşil mark nerede? Ha.
<clears throat> Aldım ben kanka, benim üstümde de. Gel vereyim.
Geldim.
Şunu al, şunu al. Lazım mı? Uzatılmış.
Alamıyorum ki amına koyayım. Bende ne var bu kadar fazla ya?
Uzatılmış.
Oha Osman şunları al ya.
Uzatılmış. Ha, aldın mı?
Gitme.
Aldım.
Gitme çok lan.
Şey kanka.
Verebilirsiniz bana fazla.
Yo.
Bak şunlar lazım mı? Bunları uzatılmış falan lazım mı? Namlu ucu uzatılmış.
Namlu ucu olur.
Alev gizleyin ama.
Ha olmaz.
Kanka susturucu.
Ha buraya bıraktım.
Aha ses geldi lan.
Şunlar yaklaştı ayıp neler. Şunlara bak hele gel.
Yak Yaklaştı bir dört x yok mu ya?
Bıraktım ya senin önüne.
Yok ki, bırakmadın.
Hayır bıraktım.
Sende ne var Osman?
Ha burada önüne bıraktım altı x bırakırken.
Vallahi.
Aha.
Ben de içinden saydırıyordum sana. <laughs>
Bıraktım oraya ya.
Osman.
Efendim
Sabit duruyor adam.
vallahi bende K N T yok da. Diyamar aldım bu sefer, ağzına sıçacağım. Gelin lan buraya. Amına koyayım, rahat verelim. Kafalarını çıkartamasınlar amına.
Osman gel. Osman gel.
Ne? Şeyle git Sinan'la. Ben şöyle biraz tarayayım orayı. Sinan bilseydin ya adamı lan.
Ben de tarıyorum. Dur. O ona mı düşürdün lan?
Burada. İyi yedi ama benden. Canı az sarıdakini.
Şurada da var.
Ha, acımayacağım. Bir kişi daha var aşağıda.
Güzel.
Şurada.
Os- Osman sen ata dur, ben biraz daha yaklaşıyorum.
Orada bir kişi daha var aynen. Şurada bir kişi daha var.
Oy, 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 oy.
Sıktım oralara hep. Mermim bitti ama üç yüz.
Nerede lan bu ibneler?
Buradalar la.
Dur, dur. Ömer sen gösterme. Osman sen at, ben gidiyorum.
Bir kişi kaldı. O da sol tarafa gitti hafiften.
Osman bana sıkma la.
<laughs> İşte.
<coughs>
Bana sıkma hadi. <clears throat> Vay be.
Neyse gel Osman gel tamam. Gel lan gel tamam bir şey demedik gel.
Geliyorum. Geliyorum, küstüm size. Böyle yapacak mısın demek. Kafalarını çıkartamadılar bak.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak altı x var mı orada?
altı x mi?
Hı.
altı x yok nerede olsun.
Vallahi böyle yapacak mısın en sonunda? Sıkacaksın abi. <clears throat> Bakmasa bile sık, kafayı kaldıramaz. Ulan oğlum onun ne lastiği kaldı ne bir şey kaldı. İçinden geçtik ama.
Ama lan dördüncüsü nerede? Ömer?
Bilmiyorum, ben orada vurdum iki kişiye burada.
Abi de bu üç. Arabanın oradaki baydım kaldıramadılar mı yoksa?
Kral nereye koşuyor?
Üç kişi miydi ya onlar? Aa sıkıntı.
Arabanın tüm, tüm tekerleri patlamış ya. Şu an gidiyor mu?
Osman sağ.
Dur bakayım bakayım.
Kanka diğer adam nerede lan hakikaten?
Lan nereye gidiyorsunuz?
Dört müydü bunu?
Ben üç mü gördüm? üç gördüm ben ya. İki kişi arabadaydı, biri sabit duruyordu.
Osman çekil, duramam.
Sıkacaktım da neyse.
Ben, ben koşup şey yapacağım, bineceğim. Osman gel sen de mi?
<laughs>
Giden araba, giden arabaya bin bin.
Binemiyor lan.
Yok. Şuradan hızlanırım artık, tamam. O iş geçti artık.
Araba geliyor.
<laughs> Ne oldu?
Vay yavrum vay.
Acil kurtarma var. Gel acil kurtarmaya binek gel. Ç- çocuk acil kurtarma var. Lan patlayacak, dur dur dur.
Patlayacak mı?
Geliyoruz kanka.
Geliyoruz kanka.
Vur istersen.
Vur istersen.
Konuştu mu çocuk?
Yok.
Ya. Duyuyordur herhalde.
Arızız.
Osman kaç tane kitin var lan?
İki.
Nasıl iki ya? Yalan söyleme.
Vallahi. Biraz fazla şey alacağım. Mermi. Aman Allah'ım. Altı da bulamadık. Böyle sıkacağım acı. Patır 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 patır. Ondan sonra Sinan şeye gidecek. Oo. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. iki x vereyim mi?
Üçüm var.
Ömer kaç tane kitin var?
Dört.
Tamam.
Ya yapma yapma. Zaten bir tane kitim var. Kendini öldürtme burada.
Vereyim mi?
Sen niye kit almadın orada?
Nerede kit alacağım? Kit mi kaldı? Amına koydunuz.
Ben vallahi en son ben geldim.
Aynı te teletabilerdeki e- elektrikli süpürge bir sömürdüğümüz zaman hepsini.
Yok ben kit almadım hiç ya.
<laughs> Nereye gidek?
Ben de almadım.
Şu depeye gidek mi?
Gidek. Oraya gitmeyek ya. Aşağı gidelim.
<laughs> Yo depeye gidek ya niye?
Tamam gidek gidek, sıkıntı yok.
Osman havada bak şeyi açacaksın.
Üstü açmam lazım. <clears throat> Biraz yükselmedi ki kanka. Oraya atlama biraz sıkıntı olur.
Yo hiç açarsan hiçbir şey olmaz.
Atladım.
Ya buradan ne yapıyorsun? Az daha bekle dur.
<laughs>
Atladım diyor ya. Şimdi bak
Adam mı var lan onun üstünde?
Adam var la.
Adam var orada, adam var.
Adam var. Dön.
ben şu, şu aşağıya dön.
Sarıya dönüyorum.
Çünkü birini gördüğüm gibi orada da ondan.
Tam sarıya döneyim.
Üç kişi var orada. Ha mavi de olur. Aynen aynen.
Mavi mavi.
Mavi.
İyi tam bana atmıyorlar. <laughs>
Bekleyin oğlum siz.
Çatıdan in lan manyak.
Amma oğlum siz.
Oy.
Arkamızdan mı var lan?
Varmış.
Ha Osman.
<laughs>
Ya dur lan. Kanka. Osman bana sen atmıyorsun değil mi?
İki tane dedi yalan düşmedi. Tepe atıyor la.
Yani Osman atar biliyorum ben böyle şerefsizlik yapar da.
Az önce bana da sıkıyor. Ben fight'ın ortasındayım. Osman arkamdan, arkamdan mermi geliyor hissediyorum.
Kanka bana biri sıkıyor ama.
Tepe sıkıyor abi işte.
Abi burada üç çeyrek var, gelin şunu alın.
Geldim.
Ömer.
altı x yok abi. altı x de olmuyor ya.
Kaç? yirmi altı x mi olsun?
otuz iki olacak.
Osman bak giremeyeceksin ha oradan buraya. Gel şuraya.
Nereye giremeyeceğim?
Gelemeyeceksin diyorum.
Ne sıkıyor la o? Geliyorum kanka. altı x var mı
Hı?
Ananı sikeyim.
orada ya?
<laughs> Depeyi baydım.
Oğlum ne vurdu lan adam.
Ben de onları düşürdüm işte.
Vallahi.
Karşılıklı her şey. Adam
Ağaca bak ağaca iyi oğlum.
karşısı var mı ki? Aa. Oy
<laughs> <laughs> Ne mermi girdi var ya, tam gözümün önünde oldu. <laughs>
Arkamız sıkıyor ya.
Ama şu az önceki söylediğim o üç yeleğe versiniz.
Arkamız sıkıyor beyler. altı x buldum oğlum.
Oğlum.
<laughs> Aynısı bana sana da oldu.
<laughs> Ben buradan gidiyorum ya. Buranın boku çıktı artık. Yelek pert oldu.
Bir, bir daha bayayım mı?
Vereyim mi yeleğe?
Yok yok.
Aşağı atlayan var sanki ya.
Yeleğin perti çıktı amına koyayım.
Sarı vardı beyler, sarı.
Sarı var, şurası da var.
Bu da bir esis sıkıyor amına koyayım ya.
Allah. Ulan arkadaş ya.
Manyak kırık amına koyayım.
Kafaya yedi bir tane de.
Abi hiç gerek yok. Böyle böyle şakalar yapmanın bir mantığı yok.
Araba. Aşağısı mı var? Aşağısı var sanki ya.
Lan o D P havana, havanı indirebilir miyim?
İndirirsin kanka.
Valla.
Vallahi.
Kaç metre? yüz iki yüz. Senin anan sikildi şimdi, bekle.
Acaba hala oradalar mı?
Ne diyor la bu?
Tamir kiti yok değil mi?
yüz iki yüz iki yüz on iki yüz on.
Bakayım mı? İzliyorum. Bok yediniz oğlum.
Dur lan dur, düşsün bakayım mı? Yok, bir tık geri alacaksın. Evet, bir de öne düştü.
Abi bir tanesi aşağıda bir yerde sıkıyor.
Bak bakayım.
Bir tık daha öne gidecek ya. Bir tık bir tık.
Ha şimdi bu, bu öldürdü onları. Hayırlı uğurlu olsun.
Değmedi kanka.
Allah Allah.
Başaramadım.
Ha, drop atmış bulunmakta arkadaşlar.
Abi bir tane drop neye yeter ya.
Bu harbi yukarıya mı sıkıyor lan V S S'i?
Daha bir yeri indiler la.
Ha burada burada burada. Mark'ta çocuk marklamış zaten. Ya yeleğin anasını siktin orospu çocuğu ya. Kaç canı kaldı? Beş canı. Değiştir gitsin.
Niye bakmıyor o?
Geldiler ama.
Kim geldi lan?
Sağımız.
Geldiler.
Geldiler abi.
Abi biz de tam alanın ortasındayız anasını s**eyim ya.
Burada biri var. Şurada. Üf.
Ananın amını gördün mü? Hı?
Hangisi kanka? Yeşil mi?
Ama o, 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 o benden önce kafayı yemiş. Sen benden bir saniyesi sonra vurdun. Belki o yüzden body'ye gitti.
Bence de.
Olsun. Kimin vurduğu önemli değil. Önemli olan Osman'ın vurmaması.
Tabii. <laughs> O çocuğu şimdi orada kim kaldıracak?
Aşağı düşer ya.
Bu kime sıkıyor la?
Kaldır la.
Ha aşağı smoke var.
Nerede?
Buradan akladı birini.
Ya şu yandaki evler var ya, oradan bu tarafa gelen olacak diye düşünüyorum. Ne var ya.
Deniz kenarından gelecekler.
Deniz kenarına gelecekler evet.
Ne diyor ki bu ses mes duyulmuyor ama açayım biraz sesini.
De- deniz kenar deniz kenarından gelecekler diyor da. Ya şöyle içeri doğru girek hele. Or orası tehlikeli.
Kanka siz. Of alandayız.
Benim kilim geldi.
Markım sarıda var.
Or oraya attım bir tane de.
Adam böyle koşuyor. Şöyle koşuyor.
Oy.
Buradan sıkıyorlar.
Burada.
Önünde var Ömer. Abi bana, bana kim sıkıyor ya?
İçeri gireyim kanka.
Abi.
Ha, ortalık elli altı oldu ya. Herkes bize sıkıyor. Yelek melek kalmadı.
Nereye gelecekler? Paraşütle.
Geldiler. Geldiler. Bize geldiler.
Ne tarafta?
iki yüz elli.
Ya bu ne ya? Beni bir kaldırın ya. Of.
Bir arka tarafına vurun.
Ömer geliyor. Kal orada.
Tamam kanka bak. Arkan geliyor mu acaba?
Gelmezmiş. O patlatmaya çalışacak da o, cacık o.
Gitme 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 gitme.
Smoke'ta. Smoke'ta diğerleri smoke.
Kaya. Kaya kaya kaya.
Öldü.
Kaya düştü mü? Bir de üst vardı.
Öldü öldü. Tam direkt öldü bu çocuk. Ona mı sıkan ayrı biri vardı ama.
Burada sis var bak. Sis var.
Yukarısı var.
Mavi alanda hala var.
Daha, daha yukarı varmış lan daha.
Şey, ora var ora. Osman sarı var.
Kanka bir geri gel.
Tam geliyorum.
Biraz toplanalım ya. Geldiler. Geldiler.
Geldi geldi geldi.
Adam Y S P oldu amına.
Bitti mi orası?
Bitti. Aşağıya bakalım.
Bundan kıvır zıvır, kıvır zıvır bir şeyler alın.
Arka taraf kaldı.
O, Ömer o üç, üç Ömer üç yere de tamir edebilin.
Markım sarı.
Sisleri tam attım ben üç yere.
Sarıda var bir kişi. Yattı oraya.
Hiçbir hareket yok.
Çıkacak o ağaca. Arkasında.
Gösterirse.
Gördüm.
Tamam. Bitirdim. Koş koş.
Yol yapıyorum. Boşuna mı aldık biz de ya? Allah sizi. Daha var ya. on beş tane daha var.
<laughs>
Atayım mı?
Oy yeme yeme yeme.
Hepsi o tarafta.
İyiyiz şu anda. İyiyiz şu an. üç kişi kaldı orada ya.
Ben en sağdan oynayacağım.
F P S'e bak, yirmi beş almış.
Binak.
Güzel.
El bombası. Woo! Bravo.
Az.
Alttan mı atmış?
Parayı almışlar lan.
Bir nak daha var. Aşağıda.
Lan tavayla vurun lan. Tavayla öldürün. <laughs>
<laughs> Eline sağlık. Kaldırma lan.
Kardeşim bu sporu yaptı ya.
Oynadı ama çocuk, helal olsun.
Ama bir